Önceki saatte haberi vermiştik. Ne yazık ki deprem bölgesinde çok sayıda kişiden haber yok. Ne enkazdan çıktılar ne hastanelerde bulundular. Bir de enkazdan sağlam çıktığı bilgisi olan sonradan ulaşılamayan kişiler var. Bülent Gümüş onlardan biri. Antakya'da enkazdan altmış altı saat sonra sağ kurtarılan Gümüş'ten ambulansa bindirildikten sonra haber alınamadı.
Ambulansa koydular, götürdüler. Götürdükten sonra hiçbir haber alamadık. on tane yakınımı kaybettim. Şimdi Bülent kaldı, onu bulmaya çalışıyoruz. Yani bir nebze olsun belki seviniriz. Bir nebze mutluluk olur.
Bülent Gümüş nerede? Hayatta kalan abi, annesi ve yakınları günlerdir bu sorunun cevabını arıyor.
Mersin, Antalya, bütün il bu bölgeleri e, her gün her gün aradım. Öyle bir kayıt yoktur dediler.
Gümüş ailesi depreme Hatay, Antakya'daki üç katlı evlerinde yakalandı. elli yaşındaki Bülent Gümüş'ün eşi ve üç çocuğu enkazda hayatını kaybetti. Bülent Gümüş ise altmış altı saat sonra enkazdan sağ olarak çıkarıldı. Bursa Orman İşletme Müdürlüğü ekiplerinin kurtardığı Gümüş ambulansa bindirilirken son kez görüntülendi. Bir daha ona ulaşabilen olmadı.
Biz imkanlarımızla kayıp ilanı verdik. Her yere yaydık, yaymaya çalıştık. Aramadığım yer kalmadı. Gene yok yani. Ortaya çıkmadı yani.
Enkazdan sağ olarak çıkarılıp ambulansa götürülen Bülent Gümüş hayatta mı? Hayattaysa nerede? Acılı abi kardeşinin bulunması için yaşlı gözlerle her gün yetkilileri arıyor.
Güneydoğu gazisiyim. Her gün sabah geliyordu. Saat yediyi on beş geçe beklerdim ben artık Bülent'in gelmesini. Bana bakıyordu ya. Yani benim yardım ediyordu. Biz altı kardeştik. İki tanesi vefat etti. Bir tanesi işte kayıp.
Sevdiklerini toprağa veren Göksel Gümüş, kardeşinin bulunması için çağrıda bulundu.
Bülent Gümüş'ü görenler, bilenler, e, bilgisi olanlar bizimle paylaşsınlar, e, bize yardımcı olsunlar. Biz çok büyük acılar içerisindeyiz.